Şu anda Nemrut Dağı'na çıkmış durumdayız. Buradan böyle aşağıya da göstereyim ben size. Şu yukarıda böyle. Doğu terası dediğimiz yer burası. Burası tribün gibi düşünün. İnsanlar buraya oturuyorlar. Güneşin doğuşunu, doğu terası işte burada. Bak güneş tam böyle karşıdan doğuyor. Doğu terasında burada oturuyorlar. Güneşin doğ- doğuşunu izliyorlar.
Sabah namazını kıldık, çıktık böyle.
Esas işte kartal başlık ve heykellerin olduğu alan işte bu alan. Yaklaşayım biraz daha ben böyle. Şurada kartal heykelini görüyoruz. Eagle. Şurada Kral Antiochos'u görüyoruz. Şurada efendim Komagene Tik dedikleri heykeli görüyoruz. Şu bölümde de şöyle Zeus, yani Helenlerle Perslerin tarih yazdığı yerler buralar. Şöyle Apollon'la mesela burada Mitras. Helen, yani eski Yunanların ataları da buradan yerleşmiş veya gitmiş diye söylenir tarih kitaplarında. Aslanbaşı burada, Kartalbaşı burada ve krallarına ait şeyler, heykeller burada. Diğer heykeller de yukarıda böyle oturur vaziyette ayaklarını falan görebilirsiniz.